Ha arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu yaptığımız bileziği kısaltacağız. Babamın bile büyük geldi bilezik. Ben tabii ki de <laughs> meraklı olduğum için videoyu başlamadan açtım. Videoda uzun olmasın diye. 6 tane alacağım şöyle. 6 tane. Şöyle 6, son bir tane daha. 6 tane aldım. Bir tane daha alayım. 6 aldım. Gösterdim mi bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir bağlayayım. Çok küçük olacak sanki ya. Hemen arkadaşlar bağlıyorum. Küçük oldu. Bayağı bir küçük oldu. Hemen bakayım bakayım. Evet, küçük oldu bence de. Ya bunun kaşında. Ellerim altında. Arkadaşlar siz Dıgı Mahallesi'ni biliyor musunuz? Dıgı Mahallesi'ni öğreteceğim ben size. Bana oldu. Birazcık büyük geldi yani o kadar bunu ya arkadaşlar alıyorum büyük, küçük oluyor. Veriyorum büyük oluyor. 3 tane daha koyacağım. 3 tane almış oluyorum. Bilmiyorum. 3 tane koyacağım. Hemen tekrardan açalım. Ya, ya sevmiyorum. Yapmak istemiyorum ama yapacağım. Hemen yapıyoruz. Açtım. Hoppi. Ay çok sıcakladım bir an. Sıcaklık bastı.
Bak gir. Gir. Son bir tane. Çok ince ya. Ay çok çirkin oldum. Evet arkadaşlar, birazdan size Gagaga Mahallesi'ni anlatacağım. Ama okulda biz oynamıyorduk. Geçen YouTube'da görmüştüm ben de. Şimdi 3 tane kaldı. Değil mi? Evet, 3 tane kalmış ya. Lacivertlerden bir tane kaldı. Ay 2 tane kaldı sandım da. 3 tane kalmış. Amacımız birazcık daha büyük yapmak. Ama sadece birazcık. Yani çok fazla istemiyorum büyük olmasını. Sanki yine küçük oldu, bilmiyorum. Şöyle bağlı. Umarım çoğu yeri göstermişimdir. Umarım. Geçen Sıla Teacher'ınkisini yapamamıştım. Aşırı sinirliyim. Sinirlenmiştim. Şu an hala o boncuklar duruyor. Bir boş yere koydum. Bağlıyorum, bağlıyorum. Umarım olur. Bir kendi elimde deneyeyim. Bence oldu. Ben bir anneme denettirip geliyorum. Aa arkadaşlar, bileziği orada unutup geldim. Evet arkadaşlar, getirdim bileziği. Anneme... Ya dur. Aa. Evet arkadaşlar. Ne diyorduk? Ha. Getirdim bileziğimi. Annemin büyük oldu, babam birazcık sık oldu ve tam oldu. Ferda hocama. Şimdi zamanımız kaldığı için Sıla Teacher'da yapıyoruz. Bundan. Sıla yazacak. Sıla. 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 Birazcık alalım. Aa, bu telefon durmadan düşüyor. Sinir oldum.
Hemen küçük bir bağlama yapıyorum. Arkadaşlar, saat kaç ya? Ben saate bakmadım orada. O 8 oluyor. 8'i geçmek üzere. Az kaldı. Neyse arkadaşlar. Pembişten başlayalım. 15 burada, 15 diğer tarafta olması gerekiyor. Bir şey demedim mi? La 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 la. Arkadaşlar, ben Netflix'ten film izliyorum. Bir sürü tabii ki. Bazı sevdiğim çok güzel filmler var. Onları da size tavsiye ederim. Filmlerin adı Canavar Ev. Yani çocuk bölümünde bu arada arkadaşlar. Canavar Ev. Yani korkunç değil çocuklara göre. Sonra mesela Gizemli Vakalar. Bu Gizemli Vakalar hem öğretiyor hem de aşırı eğlenceli. Yani mesela bir tilki ve bir de kurt var, tamam mı? Tilki hayvanlarla ilgili şey biliyor. Kurt ise böyle detaylı şeyleri görüyor, inceliyor. Durmadan gizemli vakaları çok seviyorum ve yeni bölümde çıkıyor. Yeni sezon. Yaşasın, onu da çok seviyorum. İzleyeceğim severek. Bir tanesi de yok ya. Tamam söylüyorum ama bunu çok sevmiyorum. Kaptan Düşük Don. Evet, yanlış duymadınız. Kaptan Düşük Don. Biraz evet şey olabilir ama bence birazcık güzel. Düştü düştü.
Başka var mı? Ha, Bir Ay Masalı. Başka bir tane daha vardı. Adını unuttum ya. Bir tane şey vardı böyle arkadaşlar. Bir kız vardı. Bir sihir okulu vardı. O kız sadece o kız normaldi. Babası ama bir kahramandı. İşte kızı işte şuradan kaçtılar. Sonra bir tane kız var sınıflarında. O durmadan resim çiziyor. Konuşmuyor. Ve çizdiği resimlerde geleceği gösteriyor. Kız tahtaya çıkıp diyor ki bu kızın çizdikleri işte kızın adını hatırlamıyorum. Ve kızın çizdikleri işte geçmişi görebiliyor. İşte bak şu an beni tahtanın önünde çizmiş. İşte demin şey şarkı söylerken, Isabella şarkı söylerken o şey oldu. Onu çizdi. Sonra diyor ki bunlar zaten oldu görerek çizmiştir diyor. O zaman ben tahtanın önünde nasıl çizdi? Şimdi de oralar havalandırmadan uzaylı gelecek diyor. Diğer resmi gösteriyor. Ay fazladan koydum. Ama arkadaşlar izlemelisiniz. O da çok güzel. Başka bilemiyorum ki güzel ya. Bilemiyorum. Evet arkadaşlar kesinlikle izlemelisiniz. Demin kapı çalmıştı, ona baktım. Şimdi kamera düştü ve boncuk düştü, onu alayım. Boncuk. Ha, arkadaşlar size Gıgı Mahallesi gösterecektim. Şöyle Gıgı Mahallesi. Yumurta sepeti, kapalı çarşı, horhor çeşmesi, elmacılar, aynacılar, kemerciler, düzbayı, çiçekli çayı, o kaşı kaşı. Böyleydi arkadaşlar. Ben anaokulu oyunu bu. Ama ben anaokulumda oynamamıştım. Geçen YouTube'da görmüştüm. Arkadaşlar umarım Ferda hocamın ikisi olur. Şimdi sıra teacher'ıma yapıyorum. Aa, Ferda hocam.
Oh, bakın arkadaşlar. Altın ve gümüş harflerini bulmaya çalıştım. Bulamadım. Sadece şu karelerden vardı. Sıla yazısı. Şöyle göstereyim. Dur, A'yı göstereyim. A simetrik. Şöyle. Gördünüz mü?
Doğru söylüyorsun abi. Değişiklik Oraya getirdim işte.
Böyle.
Hı hı. Başka yere park ediyor. Görmüyor. Morali bozuluyor.
Aa, yine arkadaşlar.
Buyur abi, buyur abi söyle.
Evet arkadaşlar.
Tamam abi. Ha, okey ben tamam. Ya abi telefon var zaten grupta da var biliyorum.
Bunları koyayım. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yok, tamam.
Tabii abi öyle olmalı ya.
Sorun değil.
Kimse gelmek istemiyor ya. Hı hı.
Kaç tane oldu ya? 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Tam 15 yaptım. İnanamıyorum. Şimdi diğer 15'i yapmam lazım.
Abi paylaşalım abi ya sıkıntı yok. Ama alttaki adam şimdi alttaki adam abi ben şimdi arayacağım. Adama ulaşamazsam ona ne yapabilirim? Mesela sen de arıyorsun ulaşamıyor.
Bir dakika. A koymam lazım. A L
Aynen.
U
Abi temizlik malzemesini o almıyor. Onu kabul etmiyor. Bazen siz alın.
F.
Evet, tamam.
Sıla oldu. Şimdi 15 tane boncuk da bu tarafa koyacağım. Bu arada renkler gerçekten çok güzel oldu. Bunların rengi de çok güzel oldu. Çok tatlılar bunlar da. Bunlar da çok tatlılar. Yani ikisini de eşit seviyorum <laughs> diyebilirim. Anca öyle anlatacağım. Balıkesir Bandırma. Arkadaşlar sizlere süper bir haberim var. Beni koleje çağırıyor. Kolejden bir sınava girmemi istiyorlar. Kolejden sınava gireceğim. Kolejin adını hatırlamıyorum şu an. Ama inanamıyorum. Kolejden sınava gireceğim.
Boncuk bitiyor, boncuk bitiyor. Ben telefon kaysam. Şimdi telefon tekrar kaymasın diye ayağımla boncuğu itiyorum. Yine mavi. Yine turkuaz var. Olsun ama. Hemen hoppa. Yes, düşmedi telefon. O çok zordur ya. Heh, tamam, şimdi düzelttim. Arkadaşlar ben size galiba hiç göstermedim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Pembeden biraz. Hiçbir şey yoktu bu arada. Pembeden biraz toz. Biraz turkuaz tozu. Ortaya da bir S harfi. Ve fokurdamaya başlasın. İşte yaptım. Oh, saçım da bağlanmış. Hop, saçımı da açtım. Yaptım arkadaşlar. Uzun süreçler, uzun zamanlar sonra. Ve arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Gerçekten ipi de değiştirdim bu arada. Aşırı uzun sürdü. Yani şurada 20 tane var. Şurada 20, ay, şurada 21 tane, şurada 20 tane, 21 tane var. Boncuk azalttım, kesilttim, koydum, ittim. O kadar zorlandım ki şu an boynum ağrıyor. Bir de üstüne ödev yapmak zorundayım. Öğretmen yanlış ödev atmış. O zaman arkadaşlar ben buraları temizleyeyim. Sonra sizlerle birlikte olalım. Evet arkadaşlar, buraları da topladım. Burada koydum. Bir tane torbanın içine. Arkadaşlar bayağı uğraştım. 2 günde tamamlandı. Gerçekten bunu cumartesi günü götüreceğim. Umarım olur. Çok emek verdim. O zaman arkadaşlar burada videoyu kapatayım. Bir an önce ödevimi yapayım. Çünkü bayağı geç oldu saat. O zaman zaten ödevimi ilk dakika şıp şıp yapıp bitiririm. Öptüm arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay. Burada arkadaşlar saat 8 ya da 7'de çıkacak demiştim videom ama bunlardan biraz daha bir saat yani 9'da çıktı video. Acilen yatmam <laughs> lazım benim. Hemen o zaman bay bay. Görüşürüz.